Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yine promo kodları gösteriyorum arkadaşlar. Bugün e, yedi sekiz tane kod göstereceğim. Promo kodlarımızın üçüncü bölümü olacak bu da. Ondan sonraki videomda Minecraft nasıl indirilir videolara geliyor. Sonra hani işte öyle gider. Arkadaşlar, e, buradaki işaret. Bu eşyaların hepsini alacağız. Şimdi bu Free Items Game oyunumuz, biliyorsunuzdur. Ücretsiz öğeler oyunu yani. Şimdi oyunumuza girdik. Hızlıca buradaki Jurassic World kapısına giriyoruz. Bu kapıya gireceğiz. Arkadaşlar, burada almadığım e, video zaman yetmemişti. Ondan buradaki eşyaları göstermemiştim. Hemen onu da size göstereyim. Avatar kısmından. Evet. Geldi mi? Smile varmış. Yeni bacaklar mı gelmiş? Yok. Şöyle şapka diyorum. Arkadaşlar bakın, Jurassic World'un kulaklığı. Sonra şapka diyeyim. O kulaklıkta. Jurassic World'un şapkası. Burada P C şapkalarımız falan var. Şimdi evet. O iki eşyayı aldık. Sıra sırt çantasına geldi. Hmm, kafadan atıyoruz bunları. Yine. Çıkarsa tabi. Şöyle small'ı seçtik. Yine olmadı. Hiçbir yerinde çıkmıyor. Heh, çıktı. Güzel. Bugün de çok güzel eşyalar alacağız. Niye olmuyor ya? Heh. Click the button. Click editor from. Evet, ilk eşya. Ha, bu da gelmedi. Şey geldi ama burada diğerini yapmamız lazım. Hepsi de sallamayla oluyor. Şöyle az kaldı. Tablo herhalde. Oldu mu? Oldu herhalde. Geldim buraya yıldız. Geldi. E, tik işareti. Evet arkadaşlar, sırt çantamızı da almış bulunuyoruz. Avatar kısmına tıklayalım. Jurassic World Backpack, yani sırt çantası geldi. Evet, bir eşyamızı daha aldık. Şimdi yine ücretsiz öğeler oyunumuza gireceğiz.
Buradan. Son altı eşya. O altı eşya tam açılmayabilir. O oyunda orasının açılması çok uzun sürüyor. Ama zamanımız yetecek. Evet. Bunların hepsi ücretsiz eşyalar. Çok güzel bedava alınıyorlar. Robux'unuz olmadığında bu eşyaları alabilirsiniz. İlk Robux, Robux sitesini hemen göstereyim. Kısadan. Neyse ya da. O diğer videoya özel. Evet. Şöyle gidelim. Şuradakini alalım. Şuradaki yere geliyoruz. Hadi açılsın. Hadi. Kapı kapı. Heh, açılıyor. Evet, Roblox Creator Challenge oyunumuz. Bunu yazarsanız da olur zaten. Şimdi açılsın hemen. Şimdi bakalım. Şimdi bura açıl. Aa, çok hızlı açıldı. Arkadaşlar çok kısa bir sürede açıldı bu. Normalde uzun sürüyordu. Şimdi buraya geliyoruz. Click to enter dedi. Buraya tıkladık. Donacak biraz. Kaldı. Evet. Heh. Click. Tıkladık. Go it. Go it, evet. Şimdi ilkini de buradan yapalım. Çıkmadı. Çıkmadı. Biri tamam. Diğeri de tamam. İlk eşyamız gelmiştir. Arkadaşlar bakın ya bu da görünüyor. E, sağ ve sol köşede omuzlarımız var. Omuzlara bir şey takılmış. Yine yapalım. Biri bitti. İkisi geldi. C T R L olması lazım. Ha. False. Home. Home değil miymiş? Şimdi evet arkadaşlar, ikinci eşyamız da geldi. Sıra üçüncü eşyamızda. üç.
Hmm, tıklayalım. Bu boğa. Çoğunu da bilerek yapıyorum. Çoğunu biliyorum yani. Ama zorlar. Bilmediklerim kafadan. Ama çoğu da oluyor. Free değil de open'dı. Yok. Halt code. Evet. Bu eşyamız da geldi. Omuzumuza takılan yine bir eşya. Şimdi dörde geldik. False. Ah, oluyor. Şu. Robux. False olacak. True muymuş? Bir kere daha true olsun. Başka sorular. Evet. Kafamızda bir şapka geldi. Satürn'e benzeyen bir şapka. Şimdi bunu da yapalım. Çoğunu çok hızlı yapıyoruz. Çok az kaldı. Color I D on off. Evet, bu eşyamız da geldi. Beşinci eşyamız sanırım. Son eşyamız bu. Evet. True. Çok kolay. Aa, son eşyamız da geldi. En güzel sırt çantası o ya neredeyse. Şimdi bu oyundan çıkabiliriz. Avatar kısmına geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu altı eşya geldi. Bu hurda metal, süpernova omuzları. Bunu yabancı dil alayım arkadaşlar. Heh, Supernova Post, Scrap metal şapka, işte Türkçe alayım. Astro Poop Rover, Satürn halka şapkası. Bu da bir sırt çantası. Diğeri de jetpack sırt çantası. Evet. Hmm, hangisini taksam? Şunu takayım. Şu uzaylıyı. Evet. Şimdi avatarımızı mı hazırlasak? Oldu. Evet arkadaşlar, siz de ücretsiz öğeler oyunundan yapabilirsiniz. Ama siz de e, o arkadaşlar bir de şuradan şu şeyi tıklıyorsunuz. Buradan İngilizce Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Buradan ücretsiz öğeler oyunu, Free Items Game. Hiç fark etmiyor. Ama Türkçe yapmadıysanız, yani İngilizce direkt ücretsiz öğeler yazdıysanız çıkmayabilir yani. Oyunu da iki yüz kişi çalmış şu ana kadar. Egg Hunt müzik, evet. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.